Bir şeyler demek istiyorum son konuştuğumdan bu yana. Dünyaya söyleyecek çok sözüm var. Nereden başlasam bilemiyorum. Zaten her şey iyi giderken başlamak bile istemiyor insan. İşler tam da iyi giderken konuşmaya başlasam ne diyebilirim bilmiyorum. İyi işte. Konuşmaya başladığımdaysa fark ettiğim şey, içeride bir yerlerde bazı şeylerin yolunda gitmediği oluyor. Bunu demekten utanıyorum resmen fakat her şey o kadar iyi gidiyor ki belki de hiç bu kadar iyi gitmemişti. Ve ben yine de huzursuz hissediyorum. Nedenini bile anlamadan ağlamak istiyorum. Bu sefer her şey o kadar yolunda gidiyor ki sunacak bahane bile bulamıyorum. Hayatımdan şikayetçi olmak için pür dikkat bakınıyorum. Takılacak bir şeyler bulayım da çevremdekilere dert yanayım. İçimdeki bu bunaltıcı havayı bir kılıfa sokayım. Herkes de evet desin. Haklısın. Durumun zor. Ama bu sefer belki de ilk defa yapamıyorum. İçimde son zamanlarda büyüyen bu sıkkınlığa bir sebep bulamıyorum. Aklıma sana yazmak geldi. Hal hatır sormak. Birazcık da olsa özlem gidermek. Sonra düşündüm. Ne diyeceğim ki? Ne diyebilirim? Ağlayayım mı? Yalvarayım mı? Başımdan geçen onca güzelliğin beni nasıl da tatmin etmediğini mi anlatayım? Neyin eksik olduğunu ararken kaybolduğumu fark ettim. Şimdi bir de kendimi arıyorum. Neredeyim ve ne yapıyorum? Neden yapıyorum? Ara veriyorum ne dediğime göz gezdirmek için. Ağzımdan çıkanları kulağımda duysun diye. Aklıma bir soru düşüyor. Kendi sözlerim benim mi gerçekten?
Samimi bir yakarış mı bu? Yoksa acıdan ekmek çıkaran romantik bir yapaylık mı? Neyi hissettiğimi bile anlayamıyorum. İnsan kendini nasıl anlayamaz? İçimde olup bitenleri anlayamıyorum. Bir şey oluyor mu? Ona bile emin değilim ki. Yapayından serzenişlerse de bunlar. Olmadan yazamıyorum. İnsan nasıl da muhtaç değil mi? Acıya ve trajediye. Demiştim önceden. Ben bilerek bu yolu seçiyorum galiba. Arada huzurumu kaçıracak şeyler hissetmek istiyorum. Yoksa neden böyle hissedeyim ki? Tam da şu an. Tam da güzel bir tatilin öncesinde. Bir yaz günü, Ege'de. Gün doğumunun kokusunu hatırlamaya ramak kala. Gün batımına karşı gökyüzünün güzelliğini, gökyüzü gibi güzel şeyleri hatırlamaya an kala.
Ayağında bir şeyler
Mutlu anılar, mutsuz hatıralar. Ne fark var? Zamanın bir köşesinde iç içe geçmiş duruyorlar. Bir ip gibi dolanık vaziyette. Çözmek istemeyeceğim derecede karışmışlar. Dağınıklığı mı daha rahatsız edici, yoksa çözerken göğsüme binecek ağırlık mı? İkisinden de yana gibiyim. O ya da bu. Olasılıksız bir zar bekliyorum bir adım öteye gidebilmek için. Umudun varlığı mı daha acı, yoksunluğu mu? Neyse. Ben daha kendimin nerede olduğunu anlayamıyorum.
Bugün Piccadilly'deyiz.
Ne ara bıraktın beni geride?
Vloglarını ekleyip bana haber vermiyor.
Bu yola çıktığım bıyıklı ne zaman katıldı bana?
Yaptı, geçen gün videoda kendimi gördüm. Üstüne de yeni arkadaş yaptı.
Gelecekte miyiz yoksa geçmişimizi mi yaşıyoruz?
Göz gözeyim biriyle. Gülüyorum korkakça. Kimsin lan sen? Tık yok. Peki. Peki kaç sen bir benim? Nereden çiziyorum aramızdakini? Cart diye. Sen ve ben. Var işte bir yerlerde. Bir de ben ve ben. Göz gözeyiz yine. Gülüyor bana korkakça. Benim lan ben. Yani sen işte. Kendi sözlerim benim mi gerçekten? Bizi sizler inşa ettiniz. Basamak basamak, kat kat bir kule gibi diktiniz beni karşıma. Kendimin. Bu senin eserin. İnsan nasıl bilmez ne yaptığını. Hem de apayıktık. Gözlerimiz açıktı ardına dek. Gördük görmesine, duyduk duymasına. Madem öyle, o zaman kim konuşuyor böyle? Kimsin lan sen? Senin mi bu sözler? Senin mi bu sözler? Senin mi bu sözler? Senin mi bu sözler?